Doğru söylüyorsun. Selamünaleyküm. Ne haber? Seçim takviminde son birkaç güne girdi. Bizler de kıymetli vekillerimizle, adaylarımızla ilçelerimizi, köylerimizi ziyaret ediyoruz. Bugün Çanakkale merkezimizde çok kıymetli bir yere sahip sanayi sitemizin kıymetli başkanı ve yönetimiyle buluşmak için Çanakkale Merkez Küçük Sanayi Sitemize ziyarete geldik. Ancak bir gururumuzla beraber geldik. Türkiye'miz son dönemde savunma sanayinde, petrol aramada, doğalgaz aramada çok büyük adımlar attı. Bu adımlarımızın bir başka gururu da yerli otomobilimiz, milli gururumuz TOGG'tu. Bugün TOGG'la beraber sanayi sitemizi ziyarete geldik. Togg, Çanakkale'miz sokaklarına bugün dolaşıyor. Buradan esnaf odamıza ziyarete gideceğiz. Yarın Biga'mızda olacağız. Her ilçemize götürmeyi, TOGG'umuzu halkımıza buluşturmayı bir gurur vesilesi olarak düşünüyoruz. Tabii sanayi sitemizde çok sayıda esnafımız var. Otomobil tamircimiz var. Bakalım onlar beğenecekler mi? Onların da tabiri caizse testine, sınavına tabi tutacağız. Biz gelirken gururla geldik. Ülkemizin bağımsızlığında, ülkemizin büyümesinde sembol bir isim haline geldi Togg. Artık tam bağımsız Türkiye yolunda önemli adımlar atarken nasıl ki doğalgazımız Karadeniz'den karaya ulaştı, Gabar'da petrolümüz artık yollarda oldu. Nasıl ki milli savunmada yüzde seksene yakın yerlilik oranımız oldu. Togg da bugün Türkiye'mizin yollarında yerli üretim olarak gururumuz oldu. Sanayi sitesi başkanımızla beraberiz Sezai Bey'le. Bugün sanayi sitesi esnafımızın beğenisine, takdirine sunuyoruz milli aracımızı.
Hepsi orada çift motor. Çift motor.
Son dakika oldu ama ya.